Günaydın arkadaşlar. Aydın Nazilli Yeni Mahalle Kapalı Pazarı içinden herkese sevgiler, saygılar sunuyorum efendim. Bugün kasımpatılarla açalım dedim. Şöyle bodur, lila çok güzel. Şöyle lilalı var. Şu şekilde kırmızılar var arkadaşlar. Şöyle kırmızılar çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir kırmızı var. Küçük papatya gibi. Bir de şöyle biraz daha iri açan var arkadaşlar. Şöyle beyazlarımız var. Sarılarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Muhteşem bir renkler. Şöyle e, tam belli olmuyor ama böyle kap turunculu sarılı gibi arkadaşlar bu. Tek renk değil. Şöyle kasımpatılarımız elli arkadaşlar. Şöyle sıklamenlerimiz var. Şöyle göstereyim. Burada kalan şu ithallerimiz var arkadaşlar. Burada Pink Lady'miz var. Tespihlerimiz var yetmiş beş arkadaşlar. Hoş geldiniz. Burada balon çiçeklerimiz var. Şöyle pembesi mevcut arkadaşlar. Şöyle göstereyim ve mavisi mevcut. elli. Burada cam güzeli yer, ha, ithal cam güzellerimiz var. Şöyle göstereyim. Beyazı, kırmızısı ve şöyle fuşya gibisi. Bunlar elli arkadaşlar. Şöyle geçeyim. Sıklamenlerimiz yüz lira. Şöyle göstereyim. Muhteşem. Şu şekilde fuşyası var. Beyazı var. Kırmızısı var. Şöyle göstereyim. Bunlar yüz lira efendim. Burada e, çilli begonya ve söğüt begonya yetmiş beş. Şurada yaprak güzeli ithal yetmiş beş arkadaş bunlar. Atatürklerimiz var. Burada patos sarmaşığımız, melek kanadımız var arkadaşlar. Bu fit, bu torbalar otuz lira arkadaşlar. Tül kuşkonmazlarımız. Bu şekilde burası otuz arkadaşlar. Burada mostere deve tabanımız var. Şöyle göstereyim. Burada bir kamelyamız var. Kratonumuz var arkadaşlar. Salon bitkilerimiz. Pazar yeri, kapalı pazar yeri olduğu için arkadaşlar sesler çok uğultu oluyor. Kusura bakmayın. Şöyle konseti Atatürk çiçeğimiz var arkadaşlar. Şu kamelyamız yüz kırk lira. Şöyle göstereyim. Şu bir yaprağı sararmış. Şöyle göstereyim. yüz kırk lira. Kratonumuz yüz kırk lira. Şöyle göstereyim. Deve tabanlarımız yüz otuz lira. Mondevilyalarımız yetmiş beş lira. Kırmızısı beyaz mevcut. Bu yerli dikenler, ebrular elli lira arkadaşlar. Burada e, Mosengana var. Şöyle göstereyim. yüz kırk lira. Benjaminlerimiz yüz lira arkadaşlar. Zamiyalarımız İtalyalar var iki yüz lira. Yerli yok. Şöyle difenbafyalarımız var iki yüz elli. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Yukamız var yüz kırk lira. Şöyle karideslerimiz elli beş lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle dikenler taşlarımız var elli lira. Yaprak güzellerimiz elli. Şu kılıçlarımız yetmiş beş arkadaşlar. Uyku çiçeklerimiz yetmiş beş. Şöyle göstereyim. Burası değişiyor arkadaşlar. altmış beş var, yetmiş beş var. Değişiyor. Şunlar iki yüz elli, şu iki yüz arkadaşlar. Mavişlerimiz yetmiş beş. Burası otuz arkadaşlar. Şöyle bilginiz olsun. Şöyle burası otuz beş.
Şöyle göstereyim. Bugün rahatsızdım arkadaşlar. Ee, gece acile gittim. İğne vuruldum ve e, sesimden de belki bellidir. Ayakta zor duruyorum ama işimin başındayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası otuz arkadaşlar. Mum çiçeklerimiz yüz lira. Şöyle göstereyim. Küçük hanımlarımız elli katmerli. Dikenler taşlarımız elli. Ee, anemiyum çöl güllerimiz iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tahmini üç renk var arkadaşlar. Şu farklı renk, yapraklarından belli zaten. Burada e, ma-, maçonata Alman begonyamız var yüz lira. Burada e, yeni kılıçlarımız var. Spati barış çiçeğimiz, ondan sonra kauçuklarımız var arkadaşlar. Starliçemiz var. Antaryumlarımız var iki yüz elli arkadaşlar. Şöyle jumbo yukalarımız var. E, limonumuz var arkadaşlar. Bodur limonumuz var. Gül sardunyamız bir adet var arkadaşlar. Burada yine alacalı kauçuğumuz var. Barış çiçeğimiz var arkadaşlar. Areka e palmiyalarımız var. Ve e, begonvillerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. yüz elli. Burada mercanlarımız var arkadaşlar. Kırmızısı ve sarısı mevcut. Ortancamız var. Şöyle begonvillerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada salon bitkilerimiz var. Arka salon çamlarımız var. Margaritalarımız var. Ee, kauçuklarımız ve devamı var arkadaşlar. Burada parlak Mustafa'larımız var. Fide olarak. Burada ağaç minesi var. Beyazlı sarılı. Böğürtlenlerimiz var. Gardenyalarımız var arkadaşlar. Burada kufay nazili basması var. Burada e, yaprak güzellerimiz, telgraflarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada golf tavşanlarımız, tifonlarımız var. Burada sellikolarımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu anda göstereyim. Pasiflora çarkıfeleğimiz var. Sellikolarımız yüz yetmiş beş, pasifloralarımız yüz yetmiş beş arkadaşlar. Burada Japon güllerimiz var. Burada defnemiz, Arap yaseminimiz, ful yaseminimiz, yıldız yaseminimiz var. Şöyle göstereyim. Arap yasemin yüz lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Full ve full ve yıldız yasemin yetmiş beş. Burada nazilli basması var arkadaşlar. Buz çiçeğimiz var. Bodur karanfilin fidesi var arkadaşlar. Şöyle aslan ağzı var. Hercai menekşeler var arkadaşlar. Küçük hanımımız var. Burada ada çayımız var. Burada normal güllerimiz var arkadaşlar. Burada melisamız var. Şöyle begonvillerimiz var arkadaşlar. Şöyle yakından gelip bakmanızı tavsiye ederim. Burada somon rengi begonvilimiz var. Turuncu rengi. Burada mavi yaseminimiz var arkadaşlar. yüz yirmi beş. Burada sihirbaz güllerimiz var. Sihirbazlar yüz lira arkadaşlar. Burada biberiye fidanı, mercan köşkü, ada çayı, biberiye ve kekiğimiz mevcut arkadaşlar. Bu acem halısı arkadaşlar. Burada e, kasımpatı fidelerimiz var. Yani burada hanım elimiz var. Ortancamız var. E, kanayan kalp kızılayımız var arkadaşlar. Alkolitün çin çanı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Burası dış mekan bitkileri bölümü arkadaşlar. Şöyle şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum efendim.